Abla bak, iyi ki ben. İyi ki ben.
Nerede abla?
Ne yapıyorsun?
Kitap bakıyorum.
Hangi kitaplara bakıyorsun?
Çizgi roman. Bundan bizde var bak.
Hmm.
Bu muydu? Tamam. Ne kadardı bu?
Baba. Baba.
Tamam bak.
Baba.
Bir de çarpı
Baba bunlar bende var.
Çarpı var bir de bu cinsiyetli.
Ben bunu seçtim. Alayım.
Onu mu alıyorsun? Okuyacak mısın? Tamam olur, anlaştık. Ödemesini yapmalısın o zaman. Sor bakayım kaç paraymış.
Abla
Böyle bir şey.
Alacak mı?
Tabii canım. Kübra gene bu da.
Soruna fiyatında indirim olur mu diye sor, tamam mı?
Ne? Ne?
Kitabın fiyatını sorayım, indirim olur mu diye sor, tamam mı?
Tamam. Alıyorum bunu sana.
160 TL'ye düşüyormuş.
Sor bakayım.
İndirim olur mu?
Sor bakayım 150 TL versin olur muymuş?
150 TL olur mu?
Anlaştık hadi.
O ikisini bir tamam o.
Hadi gel. Gel ödemesini yapalım. 10 TL kazandın. Bence iyiydi. Aha, hediye de aldım. Teşekkür etmeyi unutma.
Teşekkürler.
Hadi gidelim. Kolay gelsin.
Etmiştim ama.
Şimdi ablana bakalım.
Gel.
Bu da çok güzel bir kitap konuşuruz. Bu da yine şey sanırım yeni çıktı.
Bana müsaade et bakayım. Ben geldim.
Kitabı. Bugün çok beğenildi o da. Bir sürü aldılar. Bak şeyi seviyorsan, roman seviyorsan bak şöyle bir kitap var. Şirin serisini biliyor Duydun mu hiç? Bir tane seri vardı, ona biraz benziyor.
Sen şunları alır mısın?
Arkasına bir oku istersen. Çocuklar hoşuna giderse.
Bu nasıl? Bu nasıl sence?
Beğendiysen okuyacak olan sensin.
O ilk kitaplar. Bu da ikincisi.
Ne anlatıyormuş?
İki kardeş.
Hı?
İki kardeşin arasında geçen olay.
Diğer salonda aynı yerde hemen.
Alayım mı?
Almak istiyorsan al.
Anne.
8 nolu salonda. Evet, hemen şuraya hemen çıkıp.
Almak istiyorsan al anneciğim. Senin bütçeni. İster misin bunları?
Beğendin mi onları? Çok da güzel bir
Hadi alalım.
Çok zaman bulursam.
Ne kadar?
Ne kadar bakalım hemen bir.
Pazarlık etmelisin.
Pardon beyefendi. Bu kitap okuyacağım dedi ben. Yani tabii kendime de alacağım.
İkisi de normalde 140. İndirimli de 100 liraya düştü.
<laughs> Alayım mı?
İki tane kitap alacaksın.
Alayım mı?
Bilmem, sen bilirsin.
Alacağım.
Tamam.
Yani beğendiysen alabilirsin. Ya buradan değil tatlım, ben oradan alacağım.
Tamam bekle sen.
Bunlar ayrı ayrı dediniz.
Tamam. Yani aynen ayrı ayrı derken bir ödeyeceğim de zaten.
Farklı poşetlere koyayım. Tamam, farklı poşetlere koyarım.
Olur, farklı poşetler olur.
Hadi gel ödemesini yapalım.
Başka da sağlık alanlar.
Gittim.
Şöyle bakayım bir.
Kitapları okutalım, poşete koyayım ben.
Diğerlerini de
Bence hediye istemelisin. 100 lira ne kadardı? Ne kadardı? 100 lira dediniz.
elimde.
Ha, bir tanesi 100 lira. Tamam. Bence hediye istemelisin.
Kitaplarımı da.
Evet.
Bence hediye istemelisin.
Niye?
Ve alışveriş yaptın.
Neyi?
Yok anne, bunlardan <laughs> pazarlık olmaz.
Kardeşini aldık zaten. Ha, aldık zaten. Teşekkür ederiz. Bak. Gördün mü?
Ne kitabı bu?
Yazı için. Hadi gel. Teşekkür ederiz.
Evet.